Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve destek olmayı unutmayın. Mert Ramazan Demir sosyal medya hesabından Şahmaran dizisinde birlikte rol aldığı Serenay Sarıkaya ile olan yeni karesini takipçileriyle paylaştı. Oyuncunun yeni karesi kısa sürede takipçileri tarafından beğeni yağmuruna tutuldu. Yeni gelen kareleri ben de sizler için kanalımda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz yorum yazmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.